Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir yemin videosuyla yine sizlerledir. Sizlere Yemin dizi setinden gelen özel görüntülerle geldi arkadaşlar. Yemin dizisini izliyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yemin dizisinden gelen özel görüntüler, kamera arkası görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Yemin dizisiyle adından söz ettiren Özge Yağız ve Yemin dizisinde sevgili olduğu Gökberk Demirci'den gelen özel görüntüler de videomuza ekledi arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız arasında Yemin dizi setinde aşk yaşandı ve aşklarıyla dillere destan olan çiftimizden gelen muhteşem görüntüler sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Gökberk ve Özge'den gelen özel görüntüler, aşk görüntüleri ve dizi setinden kamera arkası görüntüler kanalımızda olacaktır. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.